Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny'yi Extreme modda bitirmeye çalışacağız. Başlayalım. Evet. Extreme modda Granny bizden daha hızlı. İki tane kilit var eklenilen. Daha ne var bilmiyorum. Gene her zamanki gibi karanlık olacak. Yani başlayalım, direkt geçelim. Biliyoruz zaten oraları biz. Evet. Birazcık ses kasmam gerekiyor. O yüzden altmış yapalım. altmış. Tamam. Çok zor olacak. Bitiremeyebilirim. Yani nasıl bitireyim zaten? Baksana. Burada direktman ses gelecek şimdi. Geliyor. Öldük mü? Ölmedik. Şunun hıza bak ya. Çok hızlı ya abi. Buradan geçemiyoruz. O da var. O da sıkıntı. Hop. Böyle yap ya. Evet, dibine girip. Abi şunu atamıyorum. Neyse dursun bu. Ama geçmesi lazım. Bekleyelim Granny'yi. Ya beklemesi de iki saat sürüyor şimdi ya. Şunu atamıyoruz mu? Şöyle dibine girip hop bug'a giriyor. Bug'ı kaldırmışlar işte. Böyle duvarın dibine girip pat diye attığımızda giriyordu. Artık şimdi olmuyor. O zaman ne yapalım, bekleyeceğiz. Lütfen gitmiş ol. Güzel. Düşme, düşme, düşme. Tamam. Burada ses çıkarıyor muydu? Eyvah. Çok zor ya. Biz buradan nasıl gideceğiz onu bile bilmiyorum yani. Neyse bekleyelim. Bekleyek de görek baba. Orada mum ses çıkarması çok kötü oluyor. Hadi git.
Her yer döşeme sesiyle kaplı arkadaşlar yani. Nasıl bitireceğiz? Bak şuradan böyle geçerken şimdi. Ses. Aklımda fikir var. Birazcık bekleyelim. İnşallah olur yani fikir. Güzel bir fikre benziyor. Ama olur mu bilmiyoruz. Evet. Bu kadar çok bekledik. Allah'ım kapıyı açma lütfen. Kapıyı açma. Kapıyı açma. Güzel açmadı. Değil mi? Evet. Abi nasıl bitireceğiz ya? Lan. Abi hayır. Allah'ım. Kapıyı kapattığımda içeride olmuş olmasın. Oh. Oh tamam. Tamam tamam. Açma kapıyı, bir daha döverim seni ha. Ya sen de gidene kadar seneler yıllar geçti abi ya. Oha. İlla vuracağız yani kapana. Köşesinden de geçemiyoruz. Bekleyeceğiz var kapının kapanmasını. Ne yapalım? Şöyle geçsek diyeceğim. Olmaz ki ya. Senin kapanın koyduğu yeri. Şöyle kapıyı kapatsak şunu, şu kapıyı. Allah. Ee, ses çıkıyordu burada değil mi? Hadi. Mecbur arkadaşlar yani.
Ya of. Of. Devam. Ya bunu niye yapamıyoruz? Ha. Şöyle space'e basacağım. A arka taraftan. Neyse. Boş ver. Artık gidelim. Oo! Lan sen ne ara geldin? Ben ses falan çıkarmadım ya. Neyse yani yapacak bir şey yok. Extreme mod arkadaşlar. Nasıl bitireyim ben Allah aşkına ya. Neyse, devam devam. Belki bitiririz oğlum. Yani daha ilk ölümümüz yani. Sorun yok daha gençler. Allah'ım. Selamun aleyküm gençlik.
I see you.
Ne haysi ulan. Gitsen oğlum. Geri gelecek herhalde. Gözükmüyor ki de bir şey ya. Fener var elimizde abi. Şu, şu böyle şuradaki araya böyle tutacağım feneri. Bassam mı var? Bas. Buraya geldiğimize şükredelim arkadaşlar. Şükür. Melon. Güzel. Güzel arkadaşlar. Böyle devam edersek güzel olur. Açıkçası yani birkaç kill kaçırabileceğiz herhalde. Yani nasıl nasıl bitirelim? O kadar profesyonel de değilim yani arkadaşlar. Ses çıkardım gelsin buraya. Biz de oradan Playhouse'u açak be. Sen de tosbağa mısın nesin ya abi ya. Hadi be. Where are you? Buradayım.
Arkadaşlar buranın bug'ı var. Onu yapacağım. Şu, tam böyle şuraya bakınca neresiydi ya? Tam böyle buralar değildi ama. Böyle.
Do you want to play hide and seek?
Abi buralara bir yere bakınca oluyordu. Dur yapacağım. Bakın kaldırmamış. Nereye? Hadi ya. Aa. Aa. Heh. Weapon case. Abi bu. Bak bu çok iyi. Çok iyi demek bu. Oğlum sobası gözüktü lan şurada. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Hmm. Bekleyelim.
I see you.
Güzel gidiyoruz. Böyle devam edersek güzel olur yani. Arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim. Umuyorum olur. Olmayabilir ya.
Where are you?
Hadi. Bekletme beş saat. Oho, seneler geçti abi. O. Oo. Oo, sobasını gördük. Oo, şimdi bunun geçmesi iki saat. Allah Allah. Arkadaşlar. Yardır.
Gel bakayım. Gel gel. Hıza bak. İzleyin. Hıza bak. Bak hıza bak hıza. Abi fişek ya. on beş saniye ne abi? Eyvahlar olsun. Düşür. Neredesin? Nereden geliyorsun? Umarım buradan. Ya abi. Ay benim refleksime ya. Şaka mı ya? Hay benim reflekse ya. Arka... Önceki video refleksler uçuyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağım. Cutting Pliers ver bana. Aynen öyle. Ya abi hayır ya. Kapı niye kapalı? E beni. Bay bay. Uh. Of. Allah'tan buraya gelebildik arkadaşlar ya. Allah'ım. Teşekkür ederim. Buraya gel gelebildik. Bu da bir başarı. Yani ya az çok bir şeyler yapabiliyoruz yani biz de.
I see you.
Oradan buraya gidebiliyoruz. Eşyalar alabiliyoruz. Yani biz bir şeyler yapıyoruz yani abi. Sorun yok. Şimdi böyle düşünüyorum, en aşağı yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım, bir şeyler yapacağım, bug'lar deneyeceğim, onu bunu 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 yapacağım. Bu kesin kapağını bak şuraya koydu. Oo. Granny neredesin? Senin ah. Ah. Abi senin yapacağın iş. İşmiş.
Bu sefer mum devrilmedi. Bak bu bu sefer içinden geçsin bunu yani abi. Hop. Allah.
I see you.
Hop. Ya niye böyle düşüyorsun abi? Direkt şöyle. Hop. Abi ses çıkar yeter ya. Şurayı, şurayı değil ya. Şöyle böyle yakınlaşın böyle pat. Abi bunu nasıl becerdik ya? Şöyle bıraksak. Ha. O zaman çok uzaktan bırakırsak olmuyor. Oo. Hop. Aa, oluyordu. Hop. Hop. Aa, ses çıkar. Of, değiyordu. Değ be. Aa, aklımda fikir var lan. Şimdi buraya geldik ya arkadaşlar. Şu yukarıdaki yere. Eee. He he tamam tamam. Ya abi yapma bak şöyle şuradan böyle. Hop. Ya abi olsana. Ha, olmuş lan. Şimdi o bahçeye gitti ya arkadaşlar. Biz de buradan yardıracağız böyle. Ses çıkarma. Oha, ne ara geldin? Ne ara geldin? Arkadaşlar bahçeden ne ara buraya geldi? Ne? Abi hayır. Ya hayır. Abi yapma. Ya Allah kahretmesin. Ya nasıl yapalım ya? Of. Şimdi buradan tuvalete gidelim desem olmayacak. Last day'a geldik ya. Hayır ya. Na, nasıl yapacağız ya? Aklımda fikir var lan.
Gelme. Hemen gelme. Tamam. Evet. Şimdi o orayı kıracak. Bak koşa bak ya. Beygir ya. Beygir. Tamam. Güzel oldu bu. Şimdi oradan belki güzel bir şeyler çıkabilir. Büyük ihtimalle ee, şey çıkacak. Araba anahtarı çıkacak büyük ihtimalle oradan. Ama gidip bakacağız, göreceğiz. Güzel geldik. E, bir kilit falan açamadık ya. Eşyaları bulduk. Kilitleri açamadık abi. Ama yani bunda bir başarı yani. Extreme mod arkadaşlar ya. Bir başarı. Yani. Şimdi aklıma fikir var. Olursa güzel olur. Tamam, sen buraya geldin. Şimdi aynı şekilde abi. Oo, az daha biz de düşüyorduk ya. Şimdi o oraya gitsin. Gitmiştir büyük ihtimalle. Çünkü Extreme modu oynuyoruz. Ses çıkarma tahta. Oo, araba anahtarı buradan. Yok. Çok. Yari yari. Oo, yine basıyorum. Ne var orada? Safe key. Abi girdim. Girdim. Abi girdim ama ya. Abi girdim ama ya. Ya abi çok yavaş gidiyor ya. Nasıl yapalım ya? Neyse arkadaşlar, bir dahakine yapacağız. İnşallah. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.